Real Madrid'deki bu zamana kadarki beğendiğin en iyi oyuncu?
Zidane.
Zidane. Barcelona.
Messi.
Manchester United.
Beckham.
Liverpool.
Gerrard.
Juventus.
Del Piero.
Milan.
Van Basten.
Oo. Inter.
Baba Ronaldo.
Bayern Münih.
Robben diyebiliriz.
Robben. Zidane mı Messi mi?
<laughs> Çok kritik bir soru. Ben Zidane'cıyım. Aynı zamanda Ronaldo'cuyum Real Madrid'de. <laughs> Ee, Bence Zidane.
O yüzden Zidane. Beckham mı Gerrard mı?
Yine zor bir soru.
Kritik soru.
Beckham diyelim.
Del Piero mu Van Basten mi?
<laughs> Mevkisel olmadığı için inanılmaz zor, çok zor soru. Van Basten bence dünyanın en iyi golcülerinden bir tanesiydi. Del Piero da benim izlediğim en iyi on numaralardan biriydi. İdolümüzdü yani benim çocukluğumuzun. Hmm, Van Basten tabii bir sakatlık problem falan da yaşadı. Mevkisel gittiğimiz zaman ben Van Basten derim.
Baba Ronaldo mu Arjen Robben mi?
Baba Ronaldo karşı kıyaslanamaz.
Zidane mı Beckham mı?
Zidane.
Van Basten mi Baba Ronaldo mu?
Baba Ronaldo.
Zidane mı Baba Ronaldo mu? Finale geldik.
İkisini <laughs> seçme şeklimiz yok mu?
İkisi. <laughs>
<laughs> Ronaldo.